Hiç değişmemişsin be Reşat'cığım. Ama koca kirpi dikenleri dökmüş galiba.
Sorma ya. Havaalanı gibi oldu.
Ya e, eskiden her tarafa kirpi resmi çizerdin. Hala çiziyor musun?
Evet. Hem de büyük bir zevkle.
Gel bak şu yıllar. Eski halimize bir bak.
Amma gençmişiz be. Remzi. Oh, Mikrop Necdet değil mi bu?
Hı hı.
Ulan ne herifti be. Kağıttan külah yapardı, içine osurup sonra milletin burnuna dayardı Mete. Kim bilir ne yapıyordur şimdi?
Profesör. Oxford'da.
Hadi ya. Demek şimdi de Oxford'da fortluyor ha.
Ya şu Hayriye'ye bak. Ne güzel kızdı.
Benim elimden aldığın Hayriye.
Oğlum sen manyaksın. Kaç yıllık hikaye. Hatun herkese kuyruk sallıyordu. Hı?
Olsun olsun. Biliyor musun geçenlerde rastladım ben Hayriye'ye.
Hadi ya. Nasıl, hala güzel mi?
Ezici bir güzelliği vardı. Kız Hayriye ne olmuş sana?
Hayırdır?
Hayırdır? Manda gibi olmuşsun be. Allah korumuş beni be. Oy.
Neyse Reşat'cığım, sadede gelelim. Vallahi birader işler zaten kesat. İki ortağım daha var. Sürekli başımın etini yiyorlar.
Ya ortak zordur derler evet.
Boş ver neyse. Sen eski dostumsun. Tamam. Bir deneme süresi olsun ikimiz için de. Eskiden çok okurdun. Hayal gücün iyiydi. Metin yazarlığı bölümünde çalışırsın bir süre. Grafik bölümü de olur. Bakarız.
Duygu doluyum. Yaratım aşamasındayım. Onu da yaparım, bunu da yaparım.
<laughs> İlahi Reşat. Ya maalesef ayda ancak üç bin veririz.
Güzel. Zaten para mühim değil be Mete. Ben senin gibi böyle yaratıcı bir insanla çalışıyorum ya.
Avans istiyorsan muhasebeden çek bir miktar.
Acelesi yok ama çekersem iyi olur.
Ah buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Vahap Bey ortağım, ee, Reşat Bey eski bir arkadaş. Bizimle çalışmak istiyor. Bir deneme süresi yapacağız.
Aileye yeni katıldım efendim.
Hayırlı olsun kardeşim. Mete gelsene az biraz.
Mete bir sevindi, bir sevindi benim işe girmeme. Tam dedi senin gibi yaratıcı birine ihtiyacımız vardı. Geldin dedi. Avansı da verdi. E hadi artık. Senin eczaneyi de açmanın zamanı geldi.
E, iyi olur tabii. Herkese eczacı kızım var diyorum. Aa öyle mi? Eczanesi nerede diyorlar. Cevap yok. Ele güne karşı mahcup oluyorum vallahi ya.
Aslan oğlum da kimyager olacak.
İlaç sanayinde bir dev doğuyor.
Aman biz ondan vazgeçtik. Şöyle küçük bir dükkan olsa da olur.
Onur, iki yıla kadar biter mi okul?
Biter baba.
Ee, ne zaman açarız?
Hemen yarın arkadaşlarına haber ver. Uygun bir yer bulurlarsa tutarız.
Eh, yarın bakmaya gidelim mi?
Yok, şimdi gidelim. Dur canım, bekle. Aa.
E neden?
Çünkü yeterli paramız yok.
Ne kadar paramız var?
Hiç paramız yok.
Madem paramız yok, neden eczane bahsini açıyorsun?
E, buyurun bakalım. Hep plan yapan ama iş beceremeyen bir adam. İlahi damat.
Nüket, bana hala kızgın mısın kız?
Uyu Reşat, uyu.
Eczacı güzelim, biraz hayal kuralım dedik ya.
Hayallerini kendine sakla. Ben de saf gibi inanıyorum ha. Sen de bu kafa varken biz eczane falan açamayız.
Karar vermek yolun yarısıdır.
Kim demiş onu?
Reşat adında bir filozof.
Filozofluğunu kendine sakla. Yarın faturaları öde çünkü telefon faturasının son günü.
Emrin olur ecza depom benim. Bana bak, söz veriyorum. O iki kapılı eczaneyi açacağım sana kız. İlk hedefimiz eczane açmaktır. İleri.
Bana bak Reşat, ahtım olsun. Seni boğarım adam, anlıyor musun beni?
Lan.
Bir daha bana, bana eczane deme.
Tamam, sustum. Ayla Hanım, bir dakika gelir misiniz? Bu bilgisayar bozuk galiba ya.
Şöyle yapacaksınız Reşat Bey. Buradan Word, Outlook için buraya basacaksınız. Öncelikle bu kadar sert basmanıza gerek yok. Şuraya tıklamanız yeterli.
Bu benim programım gibi değil yani, ben öbürüne alıştım. Hızlı yazarım yoksa.
Anlıyorum.
Belli canım. Aynı adliye önlerinde bekleyen arzu avcılar kadar hızlısınız maşallah.
O kadar da antika değiliz Hande Hanım.
Tamam. Tamam tamam. Bütün kağıtları topla okey. Tamam. Kolay gelsin arkadaşlar.
Sağ olun.
Ya Mete konuşalım az hele. Konkuru kaybetmişiz abicim. Aa, ne yapacağız ya? Hay Allah. Aylardır uğraşıyoruz anasını satayım. Telefonda dünyanın parası gelmiş. Şehirler arasından çıkarsak.
Dur, gel içeri. Biraz konuşalım.
Ee, yemeğe çıkıyoruz. Bir şey ister misiniz?
Sağ olun Hande Hanım. Birazcık işim var, sonra çıkacağım ben de. Alo? Küçük ilanlar sayfasına bir ilan verecektim. Baylara her türlü masaj ve rahatlama hizmeti verilir. Evet, rahatlama hizmeti verilir. Evlere servis yapılır. Masözlerimiz Ayla ve Hande. Evet, numarayı yazdırıyorum.
Sıra hanginizde?
Ben de.
Ben de.
Ne oluyorsunuz beyefendi?
Ne ne oluyor? Sıra benim.
Hayır niye siz benim böyle burada önüme geçmeye çalışıyorsunuz?
Siz benim önüme geçiyorsunuz.
Alır mısınız efendim?
Bir de sizin gibilerle uğraşıyoruz.
Hanımefendi, yanlış faturayı alıyorsunuz. Sıra benimdi. Hanımefendi, haksızlık ama bu.
Tamam, kırk dokuz değil mi? Güzel, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ya Tamam Leman, alıyorum notumu. Pazartesi iki tane güzel kız. Başka? İki tane polis. Hı hı. Bir orospu. Nereden bulacağım oğlum ben bu saatte orospuyu? Neyse tamam, halledeceğiz işte. Tamam tamam. Zenci mi olacak?
Kadın hem zenci hem orospu mu olacak? Çok ayıp oğlum, böyle zenci diye konuşulur mu lan? Esmer vatandaş diyeceksin. Tamam hallederiz. Bana bak yalnız bu geç saatlerde yaptığın isteklerin biliyorsun parası biraz farklı olur. Ha ona göre. Sonradan papaz olmayalım. Tamam Adnan. Tamam suratına kapatıyorum. Üç, iki, bir. Kızım yaz. Bizim yıllık Oğuz aradı mı? Paramızı aldık mı?
Ee, evet, e, hayır. Yani ben aradım e, üç kez ama cevap vermedi Tahir Bey.
Ha. Hadi ya.
Evet.
Olacak şey değil. otuz bölüm alacağımız var biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Karılar sıçacak ağzımıza. Biliyorsun değil mi?
Biliyorum, otuz bölüm alacağımız var.
Hı.
E, vallahi Tahir Bey, ben de artık ne diyeceğimi şaşırdım. Bir de bağırıyorlar bana.
Sana mı bağırıyorlar? Ne diye bağırıyorlar sana?
E, o Tahir denen pezevenge söyleyin.
Çüş.
Canlı yayında konuşuruz, rezalet çıkarız, yetmiş milyon duyar diyorlar.
Allah Allah. Yok ya. Bunlar hep o Nurten karısının başının altından çıkıyor, ben biliyorum. O az duruyor bunları. Kızım yaz. Bak şimdi onlar bir daha aradıkları zaman şöyle konuşacaksın. Bakın efendim sizin şu kadar alacağınız oldu.
Kaç, kaç para mesela?
Bilmiyorum at bir rakam işte bin lira iki bin lira at bir şey. Sonra diyeceksin ki biz size ödemenizi e, cuma günü yapacağız.
Bu cuma.
Bu cuma deme. Bir dahaki cuma de.
Bayramdan sonra cuma.
Kızım bayram bayram karıştırma Allah aşkına ya. Bir sonraki cuma de işte at.
Tamam.
Ha önemli olan kısmı toplu para alacaksınız. Toplu paranın hayrını daha çok göreceksiniz de. Tamam mı?
Ee, bizde kimsenin toplu parası kalmaz değil mi?
Aferin. Bunu sen mi buldun?
Evet. <laughs> E, tamam.
Aferin. Neredeyse kendin mi buldun?
Ay ay bak hayatım falımda ne diyor?
Gel aşkım. Hı.
Ay bugün iş konusu sizin lehinize diyor.
Oh ne güzel. Ver bir öpücük.
Ama dur daha hoş bak ne diyor? Sevdiğinizle bir müddet görüşmezsen iyi olur diyor. Falın dediğini yapmamız lazım aşkım.
Allah aşkına şunlara itibar etme ne olursun Çiğdem. Bunlar ampurlar ya. Bunların kendilerine akılları yok. Bırak şunu ya.
Ay ay ama daha hoş vallahi çıkıyor bu gazetenin falları. Bak senin falında da ne diyor bak.
Çiğdem. Bırak şimdi benim falımı falan. Beni germe Allah aşkına ya.
Ay bak bugün biraz gerginsiniz diyor. İnsanlarla tartışmaktan kaçının, bir müddet yalnız kalın. Ay yoksa kötü şeyler olabilir diyor.
Yani? Ne yapıyoruz şimdi buna göre?
Ay daha hoş. Ay o zaman ben şimdi bugün gideyim.
Hı.
Jüpiter'in etkisi geçince tekrar ofise gelirim tamam.
Ah! Ya Ç- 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 Çiğdem. Kızım Jüpiter'in etkisi geçince de benim bu gerginliğimin etkisi ne zaman geçecek? Geliyorsun geliyorsun böyle. Karı da fallarla bozdu kafayı. Gezegenlerle.